Senin neyin var? Şeyh Sadruddin et-Tebrîzî rahimehullâh şöyle anlatıyor. Tebriz'de meşhur bir adam vardı. Kendisine Arif deniliyordu. Bu zat bir gün ariflerden birisinin meclisine geldi. Meclisine geldiği Arif o zata şöyle sordu. İsmin ne? İsmim Mahmud'dur. Fakat bana Arif diyorlar. Sen kendini bildin mi ki sana Arif denilsin? Ben sufilerin ve meşayihın sözlerinin yazılı olduğu pek çok kitabı okudum. Kitaplarda yazanlar onların sözleridir. Senin neyin var? Sen onu söyle. İnsanın kendisinde olmayan şeyleri varmış gibi göstermesi büyük bir suçtur. Hatta denilmiştir ki, yalan yere evliyalık ve keramet iddiasında bulunmak, imansız gitmeye sebep olan şeylerdendir. Eski büyükler bu konuda son derece titizdi. Öyle ki onlar, insanlar seni böyle biliyordu, sen niye böyle değildin diye hesaba çekilirim korkusuyla insanların kendileri hakkında o şunları da yapan bir zattır diye konuştuğu ibaretleri hayatlarına tatbik ederlerdi. Nitekim iki kişi İmam-ı Azam'ın evinin önünden geçiyormuş. O sırada İmam-ı Azam evdeymiş. O iki kişiden birisi diğerine şöyle demiş. Bu ev İmam-ı Azam'ın evidir. Yavaş konuş, İmam-ı Azam bizi duyacak. İmam-ı Azam bizi nereden duyacak? O bu saatte uyumuştur. Benim bildiğim İmam-ı Azam uyumaz. İmam-ı Azam onların bu konuşmasını duyduktan sonra Allah bana insanlar seni böyle biliyordu, sen niye böyle değildin diye sorar endişesiyle 40 sene yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kılmıştır.